Merhaba arkadaşlar, şu anda kadim Türk şehri olan Tebriz'deyiz. Ee, Tebriz'deki şu arkamda görmüş olduğunuz tarihi kale e, Erk Kalesi olarak geçiyor. E, Tebriz gerçekten herkes Türkçe konuşuyor. Türkiye'nin seksen birinci, seksen ikinci ili diyebilirsiniz. Gördüğünüz mescitte cuma günleri açık oluyormuş, sadece cuma namazlarında. Tebriz'i gezmeye devam ediyoruz. Çok güzel bir şehir olduğunu söylemeliyim. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şu anda İran'da bir otel Tebriz'de oda kiraladık. İki arkadaş. Ee, odayı görüyorsunuz. Çift kişilik yatak. Çocuk yatağı. Banyo. Tuvalet. Bir odada çift kişilik burada. Bitişik nizam odalar. Yani bitişik tek oda. Şehrin böyle her yerini görebileceğiniz bir yer. Yani bu kadar güzel bir oda. Gerçekten çok beğendim. Hijyeni de çok güzel. Yani bu kadar güzel bir oda bizim paramızda Türk lirasıyla sadece yedi yüz T L. Muhteşem. Arkadaşlar Tebriz'de cadde üzeri gezimiz devam ediyor. Burası bir dört yol ağzı. Evet, yaya yol veriyor araçlar. Dikkatimizi çeken bir şey.
Yok baba.
Evet. Sokak başında satılan şeyler. Burası meydan mı acaba?
Ona yalvaracağım. Baba yalvarma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tebriz'de kaldırımlar bayağı geniş. Yollar da öyle. Burada bir park var. Vatandaşlar oturuyor. Sportacılar bazı şeyler satıyor. Yüzük falan. Ha, metro istasyonu. Turgay. Tunca.
Hayırlı işler. Arkadaşlar burası. Şöyle oradan çıkalım gel. Burası gördüğümüz kadarıyla sebze hali ya da pazarı gibi olabilir. Ama güzel hala şey kapalı, yağmur yok, şey yok. İyi yani. Buna da kurtuldu.
Yok şey.
Ne? Turp. Ah, pazarda pancar bile satılıyor. Kirve, meşet kavunu kirve. Caddeler de kalabalık. Tebriz'de şu sıkıntı yok arkadaşlar. Herkes Türkçe konuşuyor. Büyük A V M'ler var. Gördüğünüz gibi kaldırımlar ve yollar son derece geniş. Efendim arkadaşlar, dünyanın en büyük pazarlarından, kapalı pazarlarından olan Tebriz pazarına giriyoruz.
Kapalı pazar. Kapalı, bura kapalı. Yok, buraya yakın, buraya. Bura git kabakta açıktı, dönme böyle, düz git. Koyan bir yer. Allah
Ya Allah. Teşekkürler. Sağ ol. Allah'a emanet.
İyi ki buraya gelmişiz.
Arkadaşlar bu kapalı çarşı bizim Mısır çarşısına benziyor İstanbul'da. Ee, ama gerçekten çok büyük ve güzel bir yer. Nedir? Adı ne bunun abi?
Zerin. Turşu.
Aşağı suba, çorbiyə, siz çorba deyərsiniz.
Çorba.
Ha, sağ ol.
Ha, çorba.
Evet.
Çorbiyə tökərlər, turş yolar.
Efendim?
Bunu alalım bize bak.
Ha, şunu alırız abi.
Bunlardan. Bunu alıp bir eve götürek ya.
Tamam alalım. Oh, mis gibi koktu baharat bölümü. Geliyorum abi.
Ha, yüz lira.
Bakalım. Pardon.
O da yüz lira. Dağlı.
Tamam. Ne kadar?
Yüz, yüz. De o yana bakalım.
He. Ama merhaba. Hayırlı işler. Nasılsın?
Elhamdülillah.
Ee, Allah iyilik versin. Aleykümselam. Evet arkadaşlar. Kapalı çarşının e, yarısından sonra çıkış yerine geldik. Gerçekten çok güzel. İşlenmesi falan da çok hoş. Buraları görmelisiniz yani. Ucuz, çok güzel. Her şey kaliteli. Merhaba. Abi İran'da bir pazara geldik. Şimdi burada nabat alıyoruz.
Nabat aldı.
Evet. Nabat çok.
Hoşlu olanlar.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Burada en dikkatimizi çeken e, turşulardan soğan turşusu. Evet. Çok tadı da değişik.
Şey var abi bak neydi onun adı ya? Brokoli mi?
Karnabahar. Karnabahar.
Karnabahar.
Evet, turşu çeşitlerinden içinde mısır olan böyle karışık mantar bulunuyor ve burada aynı zamanda sarımsak turşusu, değişik bir damak tadı.
Evet, dükkanımızın sahibi.
Rəis bu turşunun içine.
Teşekkürler.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Evet, bu da pazarın bir kolu. Biz buradan gelmiştik galiba.
Evet.
Şimdi buradan meşhur olan Şah Gölü diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Hadi bismillah. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burası İran'ın Şah Gölü denilen e, yeri, yapay bir gölmüş. Araştırmalarımıza göre öyle söylüyor. E, şu an girişindeyiz. E, meydan tarafındaki girişinden giriyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bakalım nasılmış Şah Gölü denilen yer. Dur.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şah Gölü denilen yer işte burası. Gördüm.
Mevsimin kış olması nedeniyle biraz daha e, ziyaretçiye bak ziyaretçi bakımından daha az. Yaz mevsiminde daha çok e, ziyaretçi geliyormuş buraya. Park ve eğlenme yeri olarak değerlendiriliyor burası. Görmüş olduğumuz yapay bir göl.
Tuncay Bey şöyle gezelim.
Bu tarafta mı?
Şöyle dolaşalım, arkadan çıkarız. Arkadaşlar şu anda göl kenarındaki tarihi ağaçlar var. Üzerinde muhtemelen yaşları yazıyordu da biz Farsça bilmediğimiz için.
Burada kafeler.
Evet, kafeler, kafeteryalar.
Mevsimin kış olması sebebiyle çok şeydi.
Evet, kıştan dolayı sakinlik olsa da yine de hareketli bir yer yani. Bir de saatte daha yeni öğlen oluyor.
Bunlar nerede acaba? Bunlar ne? Turşu. Turşu.
Merhaba.
Turşuymuş bunlar. Yazın buraya çocuk.
Arkadaşlar buraya kar yağmış ama erimiş galiba. Şöyle bir kara da dokunalım.
Gel istersen burada bir çay da içelim.
İçelim.
Burada bir çay da içelim.
Tamam, bir kafe var orada, bir çay içelim. Kafeye geldik. Göl manzarası da çok güzel.
Ildır.
İldir.
He.
Mədrəsə deyirlər ki, bunlar.
Siz rəis cumhurunuz yaxşı adamdır, yaxşıdır.
Ha, nə yaxşı.
Arkadaşlar, Tebriz'de şu anda bir caddede gidiyoruz. Ee, şoför arkadaşımız Nadir Bey. Nadir Bey, bu caddenin adı var mı?
Bura Çaykenardır.
Çay kenarı.
Çaykenar.
Evet, burası çay kenarmış arkadaşlar. Tebriz yani çok güzel ve büyük bir şehir. Bizim
Gölləri özə. Orada Eynalı dağıdır.
Aynalı Dağı.
Aynalı dağ. Hə.
Eynal Zeynal.
He.
Hə.
He, Eynal Zeynal Dağı.
O dedikləri dağ burasıdır işte ki,
Evet.
Ziyarətgah var orada.
ziyaretgah.
Evet, evet.
Kimin vardı orada ziyaretgahı?
İmamzadə adılar.
İmamzadə, hə.
İmam, evet. Şehir de gerçekten temiz ve güzel. İnsanları da çok iyi. İyi ki Tebriz'e gezmeye gelmişim. Mutlaka yine geleceğim yani.
İnşallah.
Evet, tüm dostlarımıza ve arkadaşlarımıza buraları gelip gezmelerini canı gönülden tavsiye ediyorum. Herkese selamlar.
Sağ ol. Getmə.
Məşədə buradan taksi ilə bizi nə qədərə götürərsən?
Buradan Məşədə səkkiz milyon kirayəsi.
səkkiz dört milyar.
O, təqribən bir cür deyim də. Düz gedəsən, durmayasan, iyirmi saat yol.
Hep
on səkkiz saat yol. min altı yüz kilometr.
Bir şey değil. dört milyar. Burada kral yiyersin.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Öyle gerçekten de yani paramız da burada çok değerli.
Vallahi.
Onu yani belirtelim tabii ki.
No,
Arkadaşlar şu anda Tebriz'de Erk Küçesi, ee, bizim tabirimizde Erk Sokağı, güçlülerin sokağı anlamına gelen caddedeyiz.
Yani çok
Ee, burası da hareketli bir yer. Evet, burası da Erk Kalesi. Çok eski bir tarihini olduğunu öğrendik. Hatta şu gördüğümüz işaretlere toplar değdiği ve topun dahi bunu yıkmadığını söyledi bir arkadaş. Burası kalenin kapısı. Şu anda kapalı gibi görünüyor. Erk Caddesi, Erk Küçesi diyelim, daha doğru olsun tam adıyla.
Arkadaşlar Tebriz'deki çok şık bir caddede geziyoruz. Yalnız burası bizim İstanbul'un lüks caddeleri gibi. Her taraf beyaz eşya, her şey var.
Ya Allah. Motora vurdu.
Bir trafik kazasına denk geldik, tam da polisin önünde oldu.
beş altı yerde gelmiş.
He, hem ya zaten olan param da oydu ha. Tamam. Paramız da az sayılmaz. Epey parayla gelmişiz.